Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Resident Evil üç Remake serimizin dokuzuncu bölümüyle devam ediyoruz. En son aşıyı getirmiştik. Jill'e saplayacaktık. Heh. Afiyet olsun Jill ablacığım. Yalnız bu kadında aşı varsa bu kadının kanından yeni serum elde edilebilir. Benim bildiğim öyle hani. Aşılı bir insanın kanından serum elde edebilirsin.
This shit better work.
Hadi bu övdüğümün şeyi seni kendine getirsin dedi. Oh, oh. Hacı dayı da karnevan içine gelmiş.
Tyrell, what the hell happened?
Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable. On October first, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately.
Missile, oo.
This is not a test. Attention all citizens.
Artık virüsün normal şekilde e, savunulamayacağını anladıkları için ve tüm kanıtları yok etmek adına adamlar nükleer silah kullanacaklar.
And that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Fuck. Here they come. Now you sit tight. I got this. Better grab some gear.
Defend Jill.
Sounds like... I'm gonna try to lower the window shutters. The less entry points, the better.
Lan oraya o kadar şey yığacağına camlara bir şeyler yap.
How do we do that? I'll try hacking into the hospital security system. Keep them off me in the meantime.
Camları kapatıyor ama belli bir süre camların dışındaki zombileri uzak tutmam istendi.
Okay. Now the fun shit begins.
Oo, çok kalabalıklar. Allah, evrim geçirmeseler bari. Dışarıdakiler de animasyondan ibaret.
Lan biz demin buraya daha fazla şey yığdık. Allah Allah. Ha, şurada loot varmış. Ben niye görmedim? Bu silah daha güçlü. O yüzden bunu kullanacağım.
Oh, come on. Find the breaker. It must be somewhere.
Lan. Hayda. Demek ki neymiş? Çözüm basitmiş. Uh-oh. Alamıyorum. Yerim yok. Hop, ağzınıza girsin. Aa, buradan da düştü. Gene S M G'ye dönelim. S M G'nin mermisi çok. Oo, buradakiler de evrimleşiyor yalnız.
Almost got it.
Hadi abicim, bir halledemedin. E ben bunu daha gelmeden öldürdüm.
Oo, Lizard geldi yine. Lan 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 biçti beni. E hadi dayıcım. Lan normal kapıyı açtılar artık.
Carlos! Maybe you can knock the pillar down without exploding.
otuz. Hadi yirmi beş. Hadi patla patla hadi.
Carlos! They breached the room!
Ha, odadan çık diyor hemen. Yo, bizim odayı zorluyorlar diyormuş. Two for one deal diye bir achievement kazandık. Binanın ağzına tükürdük.
Carlos!
I need a hero diye bu sefer de bir başarım kazandık.
You all right?
Not even close. But at least it's over. I'm coming back.
Vaccine's the real deal.
Aşı işe yaramış.
You going somewhere?
You damn right.
What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved.
Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time.
Ballsy motherfucker.
Aşağıda bilmem ne dedi adam bize. Ha, e. Ha, şu an Jill olarak uyandık. E peki yanımızda olması gereken o siyahi kardeş nerede? Siyahi abi sattı mı bizi?
Jill. Oh, thank God you're okay. I've got good news. It's over now. The city's safe.
Aa, bir dakika, ne oluyor?
Oo. Lan bu hiç hoş değil. Sık. Sık. Yaptın yaptın. Ay. Carlos dübürümüzü atlamaz inşallah gerçekten böyle.
Where am I? What's going on? Oh.
Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours. The payload is designed to eradicate all biological material. You will not survive if you remain in the city.
October first?
Evacuate now. Repeat.
No, it can't be.
Evacuate now. This is not a test.
Evet, şimdi bir gidip Carlos'u bulalım. Daha doğrusu yapmamız gerekenleri bir yapalım. Oo, otomatik silahımız var. Bak bu çok iyi oldu. Ulan kullanmayacağımız da hiçbir şey yok ki. Her şey zaten kullanabileceğimiz şeyler. Oo. Burst model. Yani ya. El bomba falan varsa onu bırakayım diyecektim. El bomba da yok. Bak, bu durumda shotgun'ı bırakacağım store'a. Shotgun mermilerini de bırakacağım. Hani bıçak tekli. Şöyle şunu S M G'ye alalım. Keşke silahların gücünü gördüğümüz bir şey olsa. Yani silahın gücünü bilsem ona göre alırdım.
Morning, sunshine.
You saved my life.
I sure as shit didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself, crazy bastard.
Where is he?
He went underground. Bard stockpiled the vaccine, enough to give the city some hope.
He thinks he can do this by himself. I'm going after him.
Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional.
So am I.
Right.
Bu, bu pisliği şeye bıraksaydın diyor.
Guess I'm not talking you out of this. Storage facility is underground, beneath this hospital.
Carlos'a sen dinlen gibisinden konuşuyor bizimle de.
I've lost
Biz Jill Valentine'ız. Bize öyle tarz ufak şeyler komaz.
contact with Carlos, so expect trouble.
Bize büyük şeyler olacak hani. Burada cephane namına bir şeyler var gözüküyor. Ha, herhalde iç odada. Bakayım. E, burada da bir şey yok.
Ha, şurada mı? Yok. Ha, evet burada. Ha. Şeyle girdiğimiz hastaneye bu sefer de kendimiz giriyoruz. Burada bir ton maymuncukla açılacak şeyi bırakmıştık. Yalnız önce buradan gitmesem daha iyi. Zaten gidilecek yer orası, hani o belli. <laughs> Carlos'la bunları bıçakladığım için zaten hepsi delik deşik. Bunun kafa patlamış. Hı. Oh, burada bol bol maymuncuk kullanacağız. Oo, Magnum mermisi, yani Desert Eagle verecek oyun bize. E onu alacak yerim yok. Toplu zombi gelse de şu explosive'leri, mayınları falan kullansam bari. Bir de burada bir şeyler kalmıyor. Üzgünüm doktor, bunları alamıyorum. O aşıyı burada bulmuştu. Ve bakın Carlos ekranı bir önceki bölüm kırmıştı. Cidden kırığı halen daha orada duruyor.
This looks like Nikolai's work.
E burada en azından loot'un yeri belli, hani çantamızda yer açarsak gelip alırız. Hop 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 hop. Nereye gittin lan? Kodumun kertenkelesi. Evet, ona bir el sıktığım için yer açıldı ve gidip şimdi hemen şunu alacağım. Unutmayayım. Evet, artık burası tertemiz. Ama onlardan çıkacaksa bana S M G lazım ya. S M G onlar ancak hani bir şeyler yapabiliyor.
Ama yerim yok. Neyse şu operating room'da bir şey yok. Buradan çıkacağız şuradan. Yavaştan bir gidelim. Ee, buradan sağdan resepsiyona gitmem lazım. Ya da üst kata çıkmam lazım. Şimdi bir yandan önüme o koca yaratıklardan çıkacak muhtemelen. Hello motherfucker diyecek. Ben de öyle kalacağım. Hı. Hatta açılmamış bir ton eşya depo yeri var. Ama önce şuradan bir save'imi alayım. Hem çantada yer açayım biraz. Mecburum. Ee, Desert Eagle'ları bırak. Fazlalık olan sağlığı bırak. Fazlalık cephaneyi bile bırak. Hatta şunu da bırakabilirim ya. Şu an için ona ihtiyacım yok gibi duruyor. Fazlalık şeylerin hepsini bırakayım. Hani işime lazım olanlar kalsın. Daha dur ya. Şu tekli mermisini alabilirim. Yani ne olur ne olmaz. Çok belki zombiyle yaratıkla uğraşırız. O yüzden tekli mermileri kalsın. Hatta şu an direkt geri dönüp o şeyi de alacağım. Orada alamadığım cephaneyi de alıp öyle geleceğim buraya. Hani arkamda loot namına bir şey kalsın istemiyorum. Bir defa kalır dönemeyiz falan. Serinin başlarında oldu bu. O abidik gubidik devasa zombi yüzünden geri gelip alamadık. Hani o şeyleri kesip de açamadık. Şu an her şeyden bol bol silahımız var, mermimiz var, her şeyimiz var. Aa, buradakilerin hepsi şimdi canlanacak. Baksana zaten. Hello abicim.
Geber lan. Heh, geberdi. Sen de kalkacaksın. Ama sen kesin ben burayı açınca kalkacaksın. Oh yes. Direkt kafası patladı. Bakayım burada da bir şey kalmadı. Götürüp o shotgun mermilerini hemen bir stash atayım. Shotgun yedek silahımız artık. Hani baktık teklinin mermisi bitti. Ya da S M G'nin mermisi bitti. Direkt shotgun'a geçeriz şu an. Bakın otuz tane shotgun mermim var. Hani diğer tekli de orada. Diğer tekli de e, şarjöründe otuz üç tane mermisiyle duruyor. O da S M G zaten. Otomatik tekli. Yani şu an elimdekinden daha kötü muhtemelen. Otomatik olunca biraz daha akürü makürü kayıyor silahlarda.
I think I can squeeze by.
Bu vurulmuş zaten. Bu da vurulmuş. Ne olur ne olmaz ben yine de bir bıçaklayayım da bunları. Emin olmak lazım canım. Bir mermiden bir şey olmaz. Ha, şuraya geçmem lazım. Ha, güzel. Burada açamadığımız yeri de açalım. Lockpick de ne işimize yaradı be. Az ekmeğini yemedik ha. Gene Magnum ammo bulduk. Bir dakika, burada daha alınmamış şeyler gözüküyor. Ha, bu. Artık bu discard'a çıkmış. Tamam. Ee, şununla şunu kombinelayamıyoruz.
Oydi. Tamam, iyi bari. Burada daha başka loot yok. Buranın işi bitti. Şimdi gidecek olduğumuz yol, rota çok belli. Ama oraya gitmeden önce şuradan geçeceğiz. O belli. Bir saniye, ben gene bir kutuma gitmek istiyorum. Acun Bey kutuma gitmek istiyorum. Bunları at. Ha, şunu at, şunu al. Combine'la. İki tane sağlığım var. Bol bol cephanem var. Patlayıcılar bilmem neler gırla. Öyle güzel bence. Eşim Zulam gayet nezih oldu. Çok <laughs> düzenli oldu. Şu an o kadar düzenli yaptım ki. Garip hissettim. Hatta bir de şöyle bir bak, bir, iki, üç, dört. <laughs> Çok düzenli oldu. Bu kadar düzen sağlığa zarar. Carlos'un geçmediği yerden Jill geçiyor. Ve ay, burada bebek zombi falan mı var? Aa, burada burada normal insan var, asker. İşte bu. Magnum'u aldık.
Guaranteed to give you a headache.
Kendall's Armory diye bir achievement kazandık. Bunu bıçaklayamıyorum niyeyse bak. E peki bizim bu hastane, ha, en başa döneceğiz bir daha. Evet, en baştan o aşağıya doğru giden merdivenlere gideceğiz. Burası. Şuradan şöyle gelip resepsiyondan ta en dibe döneceğiz. Olsun, burada lootlanmamış almadığım ne varsa al. Aa. Öyle kalırsın he. Totoş. <laughs> Diye bağırıp üstüme geliyordu. Öyle kalır. Ya gene yer altlarına inmeyelim ama ya. Yer üstünde mutluyduk biz.
Oh, this must be the way underground.
Bu ne böyle? Umbrella şeyleri dolu. Patlayıcı B var bir de. Onu o yeşil olanla karıştırıp şey yapıyoruz. Normal patlayıcı yapıyoruz. Ha, bu ikinci oyunun sonundaki o şey. Evet. İkinci oyunun sonunda oyunun e, bitmesi için kullandığımız köprümsü şey bu. Köprü değil de ne denir buna? Asansör. Neredeyiz?
How is it no one in the hospital ever noticed all this?
Nasıl oluyor da öyle bir asansör bu kadar yapıya erişimi sağlıyor dedi herhalde Jill. Ee, Jill canım, bunların hiçbirini atamam. Hiçbirini kullanamam da şu an yerim yok. Neyse, orada bir sağlık malzememizin olduğu en azından şeyimizde, hafızamızda. Baktık ileride canımız yok hani. Açıyoruz falan. Kullanırız canım. Alırız. Ne olacak? Dur. Aa. İyi iyi stash bulduk bari. Dur şimdi. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz? Dönüp onu alacağım. Niye? Çünkü arkada loot bırakmak huyumdan değil yani. Sevmiyorum. Hı. Neyse arkadaşlar, bölümü burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.